Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar. Şimdi sizlere acil yayınlarından iki tane güzel beğendiğim parabol sorusu çözmek istiyorum. Yukarıda verilen parabol şeklindeki tünelin taban genişliği altı metre, yüksekliği üç metredir. Tünelden geçecek olan kamyonun genişliği iki metre ve yüksekliği h metredir. Bizden h yüksekliği için aşağıdaki eşitsizliklerden hangisini sağlamalıdır diye sormuş. Yani biz maksimum değerini bulalım. Onun altındaki değerlerde olduğunda kamyon bu tünelden geçebilmiş olur. Şimdi hemen verilenleri bu görselde çok fazla algılanmadığı için tünelimi çizdim. Bunun genişliği altı olduğuna göre burayı hemen orijin ve altı olarak değerlendirelim. Maksimum yükse- yüksekliği ise üç metreydi. O zaman hemen bu ikisinin topladığım ikiye böldüğümde bunun tepe noktası ise üçe üç olarak gelmiş oldu. Şimdi hemen parabolümüzün denklemini yazalım. O zaman y eşittir a çarpı kökleri verilen denklemden yazarsak x eksi sıfır yani kök çarpı x eksi diğer kök dediğimizde bu tepe noktası bu denklemi sağlamak zorunda olduğu için hemen tepe noktasını denkleme yerleştiriyorum. üç eşittir a çarpı üç çarpı eksi üç olarak gelirken buradan katsayımızı eksi bir bölü üç olarak bulmuş oluruz. Hemen sorunun üstünde a yerine eksi bir bölü üçümü yazdım. Şimdi kamyonun genişliği iki metreydi. O zaman bu kamyon maksimum buralara değ-, değdiğini varsayıyorum. Genişliği iki olduğuna göre bunlar bir bir olarak parçalanırken burası üç birim olduğuna göre o zaman buraya da iki birimlik bir uzunluk kalmış olur. Şimdi buraya da h dersek eğer bu buraya değdiği anda ikiye h noktası da bu parabolün üzerinde olur. O zaman hemen bu noktayı da bu parabolün üzerine koyarsak h eşittir eksi bir bölü üç çarpı x gördüğüm yere iki mi koydum? X gördüğüm yere iki mi koyduğumda burası da eksi dört oldu. Yani h uzunluğu buraya değdiği anda sekiz bölü üç olarak gelmiş oldu. Şimdi kamyonun geçebilmesi için o zaman bu yüksekliğin sekiz bölü üçten daha küçük olması gerekir ki tünelden geçiş sağlayabilsin. İkinci parabol sorumuzda ise kare e, prizma biçimindeki bir havuzun üst yüzeyi gösterilmiştir. K L bölgeleri boyu aşan derinlikte, mavi ise aşmayan derinliktedir. Bu karenin bir kenarı da altı birim olarak bize verilmiş. Hemen buralara da üç üçümüzü yazalım. D C kenarı x ekseni, B C kenarı y ekseni kabul edilirse eğrimiz y eşittir fx'miş. Şimdi D C'yi x ekseni, B C'yi ise y ekseni kabul ettiğimizde hemen bunun denklemini yazalım. Fx eşittir x'i kestiği yerler buralar olduğuna göre bu noktayı sıfır, bunu ise sıfırın solunda altı birim yani eksi altı olarak yazarsak a çarpı yine x eksi kök yani sıfırım çarpı x eksi kök yani x eksi eksi altıdan artı altı olarak gelirken hemen şu a'yı bulmak için de bu sefer tepe noktasını kullanalım.
E, tepe noktasının apsisi burada solda üç birim geldiği için eksi üçe, aşağıda altı birim olduğu için eksi altı noktası olarak gelmiş olur. Hemen burayı da yerleştirdiğimde a çarpı eksi üç çarpı x gördüğüm yere eksi üç koyduğumda bu üç olurken eksi altıya eşit imiş. O zaman buradaki çarpı dokuzda diğer tarafa bölü dokuz olarak atarsak a katsayısını iki bölü üç olarak bulmuş oluruz. Yani fx'in denklemi buradan gelmiş oldu. Şimdi de A B kenarı x ekseni, bunu x ekseni kabul edelim. A D kenarını da y ekseni olarak kabul edersek tekrar parabolün eğrisi gx oluyormuş. Hemen gx'in de denklemini buradan elde edelim. O zaman burası orijin oldu. Burası benim tepe noktam oldu ki tepe noktamda sağda üç birim e, ve x eksenin üzerinde olduğu için sıfır olarak geldi. Buradan da a çarpı tepe noktasını verilen denklemi yazarsak x eksi üçün karesi artı k yani sıfır olarak yazdığımızda buradaki a'yı bulmak için yine fazladan verilen bir noktaya ihtiyacım var. Burası orijin olduğunda o zaman bu noktada kestiği için D noktasının koordinatları ise sıfıra altı olarak gelmiş olur. O zaman sıfıra altı da bu denklemin üzerinde olduğuna göre x gördüğüm yere sıfır koyduğumda a çarpı dokuz eşittir altı olacağından yine a katsayısını altı bölü dokuz yani iki bölü üç olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize fx eksi gx'in denklemini sormuş. O zaman hemen Fx'in denklemi iki bölü üç çarpı e, burası açarak yazarsak x kare artı altı x iken gx'in denklemi ise iki bölü üç çarpı x eksi üçün karesi olarak gelmişti. X eksi üçün karesi. Bize bunların farkını sorduğuna göre hemen çıkartma işlemimizi yaparken iki bölü üç parantezini alalım ve birincinin denklemi x kare artı altı x, ikinciyi de açarak yazarsak birincinin karesi çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi dediğimizde önünde eksi olduğu için hepsinin işaretlerini değiştirerek yazalım ve x kareler birbirini götürsün. Burada ise elimizde on iki x eksi dokuz olarak gelmiş oldu. Şimdi de bunu iki bölü üç katsayısıyla çarparsak doğru cevabı sekiz x eksi altı olarak bulmuş oluruz.